Evet arkadaşlar, yukarıda farklı büyüklükte 4 kabın tamamı su ile doludur. Kaplardan sırasıyla 4 bölü 3 litre, 9 bölü 10 litre, 17 bölü 20 litre, 13 bölü 15 litre su alındığında tüm kaplardaki su miktarı eşit oluyor. Arkadaşlar 4 bölü 3, 9 bölü 10, 17 bölü 20 ve 13 bölü 15. Hepsinin paydasını 60'ta eşitleyebiliriz. 20 ile genişlettim. 6 ile, 3 ile ve 4 ile genişlettim. Burası arkadaşlar 80 bölü 60. Burası 54 bölü 60. Burası 51 bölü 60. Burası 52 bölü 60. Arkadaşlar baktığımızda en az su C'den alınmış arkadaşlar. Yani buradaki değer en küçük olmalı. C'yi barındıran seçenek B seçeneğidir.